Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Duymuşsunuzdur ki Filistin ve İsrail arasında büyük bir savaş var. Ve bu yüzden Müslümanlar olarak İsrail'in ürettiği ürünleri kullanmıyoruz ve buna boykot diyoruz. Tabii herkes bunu uygulamasa da isteyenler uyguluyor ama uygulamayanları da linçliyorlar. Biliyorsunuz ki Jisoo Dior, Jennie Calvin Klein, Lisa ise Celine markasının yüzü. Ve bu yüzden Instagram'da o markaların ürünlerinin reklamını yapıyorlar. Bu markalar boykot ürünlerini kapsadığı için Müslüman Blinkler bu duruma çok büyük tepki gösterdi. Ve üyeleri hem linçlediler hem de mesaj yoluyla tehdit ettiler. Şimdi o fotoğraflara bakalım.
I'm not afraid anymore. What makes you sure? You're all I need. Forget about it when you walk out the door and leave me.
Yani boykot yapıp Filistin'i desteklemek gayet normal bir şey ama bazıları gerçekten bu durumu bayağı abartmış. Hele o tehdit mesajları, gerçekten atanlar kendinden utanmalı. Sonuçta o reklamları kızlar kendi isteğiyle yapmıyor, bu tür şeyleri YG belirliyor. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.